Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Gündoğan köyümüze bağlı bir arazimizin çekimine geldik. Arazimiz 4094 metrekare, iki parselden oluşuyor ama birleşikler. Ben şöyle alayım kamerayı, size anlatayım. Arazinin içine yine tabii ki giremeyeceğim. Burada çünkü kanalet sistemi var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde devam ediyor. Yukarıdan zaten kanal yolu geliyor. Biz aracımızı orada bıraktık ama siz yani buraya kadar aracınızla yine gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yan parsellerde zaten burada buğday ekili. Burada daha önce yine çeltik ekimi yapılmış. Bizim arazimizde de böyle bu şekilde otlar var. Burası zaten Gündoğan köyü çeltik olarak geçtiği için genel olarak hep bu bölgede çeltik ekimi yapılıyor. Bu kanalette de normalde tabii ki su oluyor ama şu anda mevsim olmadığı için su akmıyor tabii ki. Ama yazın bununla alakalı bir sorun yaşamazsınız. Gönen'e 3 kilometre mesafedeyiz. Gündoğan köyüne 2 kilometre, Hasanbey köyüne de 1,5 kilometre mesafedeyiz. Tam iki köyün ortasında kalıyor diyebilirim. Bu yol bakın aşağıya kadar devam ediyor zaten. Biz hani aracımızı orada bıraktık ama dediğim gibi siz buraya yaz kış rahatlıkla gelebilirsiniz. Arazimiz gördüğünüz gibi dümdüz. Ekime biçmeye uygun. Dilediğiniz her şeyi ekebilirsiniz. Burasının toprağı zaten verimli bir bölgede yer almakta. Şöyle son olarak göstereyim. Detaylı bilgi için aşağıdaki numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.